Cemaatle namazda kâmet yapacak kişinin özellikleri nelerdir? Çocuklar kâmet yapabilirler mi? Kâmet getirecek kişinin hadesten temizlenmiş, âkil ve erkek olması gerekir. Buna göre abdestli olmayan veya cünüp olanın, delinin yahut sarhoşun ve kadının kâmeti mekruh görülmüştür. Kâmet getirenin salih bir kimse olması ise müstehaptır. Kâmet getirecek kişinin en az mümeyyiz, iyiyi kötüden ayırabilir durumda olması gerekir. Temyiz kabiliyeti ise ortalama yedi yaşında başlar, büluğa kadar devam eder. Mümeyyiz olmayan küçüğün ezan ve kâmeti geçerli olmaz. Mümeyyiz çocukların okudukları ezan ve getirdikleri kâmet geçerlidir. Bununla birlikte kâmeti büluğa ermiş bir kimsenin getirmesi daha faziletli görülmüştür.